Yakın tarihte insanların dünyayı gezmelerinden daha önce çok da dikkat çekmeyen bir motivasyonu ön plana çıkmaya başladı. İnsanların yalnızca eğlence, dinlenme, keşfetme gibi amaçlarla dünyayı gezmedikleri anlaşıldı. Mutluluk ve yeni yerler keşfetmenin coşkusunun yanında insanlar tarihteki acılarla yüzleşmeyi, başkalarının canlarına mal olmuş trajedilerin yaşandığı mekanları da görmek istiyorlardı. Belki de böyle yerleri görerek insanlık tarihinin karanlık yüzüyle karşı karşıya gelmek ve yüzleştikleri karşısında bir anlamda geçmişte çekilen acıların kefaretini ödeyerek aynı acıların yeniden yaşanmasının önüne geçmekti niyetleri. Belki de bu trajedileri yaşamış insanların ruhlarına dokunmak, bir zamanlar onların soludukları havayı solumak ve büyük bir acıya ortak olarak yaşamın anlamını kendileri için yeniden üretmek için yapıyorlardı bunu. Nedeni hangisi olursa olsun insanlar böylesi yerleri görmek istiyorlardı ve bu istek kendini karanlık turizm kavramıyla ifade etmeye başladı. Çernobil faciasının yaşandığı şehir ve milyonlarca insanın katledildiği toplama kampı dünyada karanlık turizm denilince akla gelen ilk yerlerdir. Türkiye'de de Anadolu'nun Alcatraz'ı olarak nitelendirilen ve 2000 yılında müzeye dönüştürülmüş olan Sinop Cezaevi bu yerlerden biridir. Tarihi milattan önce 6. yüzyıla uzanan Sinop Kalesi'ndeki iç kale bölümüne kurulmuş olan Sinop Cezaevi'nin hikayesi mekanın zindan olarak kullanılmaya başlandığı 1560 yılına kadar uzanır. Evliya Çelebi'nin de yazılarında büyük ve korkunç bir kaledir. 300 demir kapısı, dev gibi gardiyanları, kolları demir parmaklıklara bağlı ve her birinin bıyığından 10 adam asılır nice azılı mahkumlar vardır. Burçlarında gardiyanlar ejderha gibi dolaşır. Tanrı korusun oradan mahkum kaçırtmak değil, kuş bile uçurtmazlar diye anlattığı zindan 1887 yılında resmi olarak cezaevine dönüştürülmüştür. Gerçekten de firar etmesi çok güç bir cezaevidir. Burası bunun nedeni de yapının Sinop Kalesi'nin burçlarının yanı sıra iç kalenin de burçlarının gerisinde yer alması, yani çıkmak için açılması gereken çifte burca sahip olmasıdır. Sinop cezaevinin müzeye dönüştürülmeden önceki son gardiyanlarından biri bildiği 3 firar girişimini anlatır. Bunlardan birinde ayakkabısının tabanına sakladığı demir testeresiyle parmaklıkları keserek denize atlayan mahkum 3 gün sonra ekmek istemek için yeni evine girmesiyle yakalanır.
Diğer bir mahkum kanalizasyon sisteminde yüzerek denize ulaşmayı başarır. Üçüncü mahkum öncekinin yaptığını tekrarlamak isterken kanalizasyon çıkışının önceki firar üzerine parmaklıklarla kapatılmış olması nedeniyle boğulur. Sinop cezaevinin mahkumları en çok zorlayan yanlarından biri de yapıyla deniz arasında bir duvar kalınlığında mesafe olmasıdır. Burada kalan ve mahpusluğun bir türlü geçmek bilmeyen zamanına katlanmak zorunda olanlar yanı başlarındaki uçsuz bucaksız denizi hiç durmadan hatırlatan dalga seslerini dinlemek zorundadırlar. Ayrıca özellikle cezaevinin güney duvarına yakın bir kısmında kalmak zorunda olanlar zemini deniz seviyesinde olan bu alanlarda aşırı rutubete maruz kalır ve bir gün cezaevinden çıksalar bile asla eski sağlıklarına kavuşamayacaklarını bilirler. Uzun ve hüzünlü tarihinde birçok ünlü isim Sinop cezaevinin koğuş ve hücrelerinde zaman geçirmiştir. Burada kalan yazarların hatıraları eserlerine de çeşitli şekillerde yansımıştır. Bunlar içinde en unutulmaz olanları ise belki de bestelenip çok büyük popülerlik kazanmış olmalarının da etkisiyle Sabahattin Ali'nin yazdığı şiirlerdir. Özellikle Aldırma Gönül şiirinin bestelenmiş hali neredeyse duyanlarda anonim bir halk şarkısı etkisi yaratacak denli popülerdir Türkiye'de. Yine Kerim Korcan'ın Sinop cezaevinde edindiği deneyimden esinlenerek Tatarramazan'da sinema filmi uyarlamasıyla Türk sinemasının unutulmaz klasikleri arasında yerini almıştır. Belki de en iyi Sabahattin Ali'nin dillere pelesenk olmuş dizeleri anlatır cezaevini. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar, seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Şairin bu eşsiz dillere destan dizelere ilham veren günlerini geçirdiği koğuşu görmek için Sinop Tarihi Cezaevini ziyaret edebilirsiniz.